Annen benden hoşlanmadı galiba. Ama haklı tabii, ben de olsam sorarım bu kız burada ne yapıyor diye.
Bir gün içinde yaşadığımız şeylere bak. Akıl alır gibi değil. Barbaros'un evinden çıktım. İşte Yaman karşıladı beni arabanın başında. İlk o söyledi. Babamın öldüğünü. Dışarıdan biri görse adam babasının ölüm haberini almış yıkıldı der muhtemelen ama öyle olmadı. Ben ne hissedeceğimi bilemedim. Üzülmem gerekiyordu. Üzülemedim de.
Kuzey de buna benzer şeyler söyledi.
Sanki böyle içimde bir yerlerde bir şeyler arıyor gibiydim. Bulamadım tabii. Eve geldim ben de. Abimin karşısına dikildim. Babam öldü dedim. Hatta sen mi onu öldürdün diye sordum. Sordum. Ama buradan değil. Sanki numara yapıyormuşum gibiydi. Evet, şimdi şu soruyu sormam lazım. Sıra bunda. Şimdi bunu sormam lazım. Ben bugün, babamın öldüğü gün, aslında hiç babam olmadığını anladım. Baksana bize. Bu eve, herkese. Halam, Ceyda, Gül, Aynur yengem, kimse. Hiç babasını kaybetmiş bir eve benziyor mu?
Teşekkür ederim.
Sürekli teşekkür ediyorsun bana.
Bu kez beni yanıltmadığın için.
Hangi konuda?
Burada mıydın? Evin içinde dört döndüm, seni arıyorum.
Ben odama çıkayım.
Balkan gelir birazdan. Pansuman falan, ne yapacaksan.
Bunu söylemek sana mı düştü Asya?
Bu kadar kör olduğuna inanamıyorum. Ama seni böyle de seviyorum. Affedersin. Böyle bir günde sen de haklısın.
Yok, günle bilgisi yok.
Öyle mi? Neyle ilgisi var peki? Ha dur ben söyleyeyim. Azize.
Bilmem. Sen nasıl diyorsan öyle.
Ne demek şimdi bu?
Bilmem demek. Sen nasıl anlıyorsan öyle demek.
Ya ne yapmaya çalıştığını anlamıyor musun? Azize'nin hikayesini herkes biliyor. Herkes. İnfaz edilmiş polisin intikam için gelen kızı. Aa, ama sonra ne oluyor? Hı? Küçük hanım eve geliyor, yaşantıyı görüyor. Babasının intikamı yalan oluyor.
Sen ne çok saçma şeyler konuşuyoruz. İzninle.
Seni kıskandığımı düşündüğün için böyle yapıyorsun değil mi? Evet. Sana yalan söylemeyeceğim. Bunun payı yok değil. Ama hepsi bu değil. Söylediklerim gerçek. Aç gözlerini Kartal, sen de göreceksin.
İzninle demiş miydim? Demiştim.
Aramana gerek yok. Geldim zaten. Açın kapıyı.
Kusura bakmayın. Zeynep Hanım'ın kesin emri var.
Kimin emri var?
Zeynep Hanım.
Aç şu telefonu hadi. Of Adnan ya. Adnan. Çekilin.
Tuna Hanım kesin emir.
Defol dedim sana. Adnan sen burada ne yapıyorsun? Hemen git. Bak biri görecek, hepimizin sonu olacak. Kartal, Zeynep Hanım. Balkan hariç herkes içeride.
Aç kapıyı.
Allah sana yalvarıyorum git.
Buradan bağırmamı istiyorsun ha? Bağırayım mı? Herkesi buraya toplayayım ha?
Adnan susar mısın?
Aç kapıyı! Ne o? Biz Zeynep Hanım lafıdır almış başını gidiyor.
Zeynep Alpan yengem.
Ne?
Adnan. Allah aşkına diyorum git buradan.
Bak bu evde neler oluyor bilmiyorum. Benim burada tek amacım var. Tek amacım.
Adnan. Adnan yalvarıyorum dedim sana. Adnan nereye gidiyorsun? Adnan dur.
Yüzüme bakarak vuramazsın. Sırtımı döneyim de öyle vur. Yıllardır yaptığın gibi.
Ben sana kıyamam ki. Ama sen bana, bize, herkese kıyıyorsun. Ben sana kıyamam. Bu benim için.
Tuna!
Git kime söyleyeceksen söyle.
Tuna yapma.
Neyi yapmayayım ha? Bunu mu?